Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan bir mod tanıtımıyla mod tanıtımı göstereceğim. Mod tanıtımı çekiyorum. Arkadaşlar, bugün size göstereceğim, tanıtacağım mod polis modu olacak. Yani bu modda polis olabileceğiz. Size alttan vereceğim linkten direkt bu inecek. Bu bakın, bu direkt bu exe inecek. Bunu indirdiğiniz zaman zaten bunun kurması falan çok basit. Ha, açıyorsunuz bunu, böyle geliyor bu. Next diyorsunuz. Bu geliyor, şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman buradan gelip şuradan benim buradan şeyi bulmalısınız. Buradan şeyi bulacaksınız işte. GTA San Andreas'ın kurulu olduğu yeri bulup tamam diyeceksiniz. Buradan seçecek. Burada zaten şey diye orada bilgileri falan var. Bakmanıza gerek yok. Direkt seçin. Next deyin. Bu arada Cleo 4 yüklü olması lazım, onu söyleyeyim. Start dediğim zaman kurmaya başlıyor. Şu anda kuruyor, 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 kurdu. Bu kadar. Exit. Kuruldu. Şimdi oyuna, evet, geçtik oyuna arkadaşlar. Şimdi oyuna geçtiğimiz ilk zaman şey geleceğiz. Bu polis merkezinin önüne geleceğiz. Siz geldiğinizde böyle olacak. Bakın, bomboş olacak burası, böyle bomboş olacak. Şu bilgilendirme şey falan olacak. Polis merkezi bakın şurada. Bakın şurada, burada. Burada, onu unutmayın. Buraya gelmeniz gerekiyor. Bakın şu. Oo, bu ne lan? Creeper'a benziyor la bu. Creeper'a benzeyen şeyin bu tarafında kalıyor. Bakın burada. Buraya gelip önüne geldiğiniz zaman arkadaşlar F8'e basıyorsunuz. F8'e bastığınız zaman böyle bir yer geliyor karşınıza. Bunun içine giriyorsunuz. Şimdi bakın buradan bir tanesini seç diyor. İlk olarak üniformamızı seçelim. Biz officer mı olacağız? Bakın officer var. Officer böyle bakın. Burada bir sürü şey var, seçenek var. İstediğinizi seçiyorsunuz. Bakın SWAT falan var. Bakın SWAT var. FBI var. O ordudan var bakın. Bakın bir de normal bizim üniformalı halimiz var. Ben ne seçmek istiyorum? İlk olarak kendimizin üniformalı halini seçeceğim. Sonracığıma buradan şey yapalım. Arabamızı seçelim. Bakın bu var. Bu var. Bu var. Ben böyle arabalarımız var işte. Buradan FBI arabası falan var. Buradan istediğimizi seçiyoruz. Helikopter dahi var.
Bununla bunun arasında ne fark var? Ben bunu anlayamadım, dur. Tamam neyse, ben bunu seç veya bunu seçeceğim. Tamam, bunu seçiyorum. Sonracığımıza geliyoruz, buradan kendimizin partnerinizi seçiyoruz. Bakalım. Bak bu var. Bu var. Bunlar aynı. Bu var. Bu var. Ben böyle işte şeylerimiz var. Partner seçebiliyoruz. Ben sen seçeceğim dingil. Gel hadi gel. Seni çok öldürdüydüm ben. Başka da bir seçeneğimiz yok. Go off the duty dediğiniz zaman artık sen bir dutisin. Bakın şöyle silah olarak bunları veriyor. Sınırsız şeylerimiz var. Bakın mesela ben şöyle atıyorum bunu. Pıs. Anladınız mı? Şunu şöyle yap. Ha, yani bu silahları veriyor. Bizim Kamil nerede? Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan millete saldırma oğlum, gel gel. Şşt. Sen git lan buradan. Neyse. Şu anda polisiz. Arkadaşlar normalde şey gelmesi gerekiyor böyle. İhbarlar falan gelmesi gerekiyor. Yok böyle oluyor. Şurada şu dava var. Burada. Heh, bakın böyle. Bakın böyle buraya geldiği zaman Y'ye basıyorsunuz. Bir tane üçgen çıkıyor. Oradan öyle suç işleyenler var. Gidiyorsunuz böyle onları ne yapmak için? Öldürmek için, onları durdurmak için. Bakın böyle polis olabilirsiniz. Bakın hırsızlık yapmış. Hain Bizans, hain Kostong, buraya gel. Sana dur dedim. Bakın böyle F5'e basarak F5. Şş, abi kaçıyor. Gel la buraya. Nereye gidiyorum? Abi şu anda polis kendi kafasına göre hareket ediyor, biliyor musunuz? Bakın ben hiçbir şey yapamıyorum. Bakın böyle takip ettiriyorsunuz işte. Siz arabaya biniyorsunuz F5'e bastığınız zaman. Yani silahla
You'll have lots of time to reflect on this now.
arkadaşlar sağ tıka basılı tutup adamı nişan alıp F5'e bastığınız zaman adamı tutuklamış oluyorsunuz. Ve siz arabaya biniyorsunuz, adam da gelip arkanıza oturuyor. Sonra bunu ne yapıyorsunuz? Polis merkezinin önüne getiriyorsunuz.
Bu herifi aldınız ya. Ben şu anda hala lavuk arkada. Hırsızlık yaptı. Aç lan kapıyı Deus. Heh. Adam o. Bu herifi alıp arkadaşlar. Ben bayağı ileri gitmişim. Neyse. Buradan getiriyorsunuz, tamam mı? Bakın. Heh, buraya abi. Kocaman yer var. Ama haritada göstermemişler kardeşim, ben ne yapayım? Yani böyle yaptığınız zaman onu artık şey... Siz ne yapıyorsunuz lan? Aa, bir de kadına şiddet bak. Bak onu, siz nasıl adamsınız lan siz? Şşş. Siz hakikaten ateş ediyorsunuz. Aa, neyse. Görev abi, tekerim patlamış. Gidip şeyi değiştireyim. Açın lan kapıyı. Gidelim lavuk gel. Delikanlı gel, gidiyoruz gel. La gel la gel gel. Bin la bin. Heh, bin. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun lan Kamil? Ve senin Hüseyin'im, bunu unutma. Kamil. Şimdi bir görev gelsin. Görevin gelmesini bekleyelim hadi biraz. Dü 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 dü. Kamil ne yapıyor? Senin adın Kamil bundan sonra. Bilmiyorum öyle öyle. Heh, geldi. Yedi yedi yedi. Dün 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 dün. Kamil. Kamil git lan, gelmiyorsun lan sen. Kovdum lan seni. Git muhasebeye şeyini versinler seni. Ne deniliyor ona? Abi ben o duran direği nasıl çarptım? Neyse. Polisim lan ben. Açılın lan. Şehirde şey izin vermiyorum lan ben. Ben çok mu yanlış geldim lan acaba? Aynen, ben çok yanlış gelmişim delikanlı. Şuradan döneceğiz. Bir dönelim şuradan. Aynen. Bas. Bas babam bas. Bas abicim bas. Oo. Şşt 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 şşt. Hey sen. Geliyorsun hemen. Ha. Gel lan biz. Gel lan buraya. Tutukluyorum lan seni. Kaçma lan, kaçma kaçma.
Sen ne mi kaçıyorsun lan? Ha bakalım. 7'ye basarak diyor. Destek çağırabiliyormuşuz sanırım. Öyle diyor. Evet. Arkadaşlar kısacası bu kadar işte. Yani modumuzda başka bir şey yok. Böylelikle siz de şey yapabilirsiniz yani. Eğlence amaçlı, bak polisim falan diyerek böyle şekilli havalar falan. Yani mod bu kadar. Modda başka bir şey yok. Orada istediğinizi seçebilirsiniz. Tekrar bir her şeyi gözden geçirelim. Bütün olanakları tekrardan bir söyleyeyim. İlk olarak polis merkezinin önüne, yani şuraya geleceksiniz. F8'e basacaksınız ve bir tane kırmızı şey çıkacak. İçine girip kendi kıyafetinizi, partnerinizi ve aracınızı seçeceksiniz. Sonra F9'a basarak şeyleri açacaksınız. İhbar gelmeleri açacaksınız. F9'a bastığınız zaman size ihbarlar falan gelecek. Sonra o gelen ihbarları kabul etmek için Y'ye, reddetmek için N'ye basacaksınız. Sonra o ihbarlarda şey yapan suçlu olanın önüne gelip sağ tıka basılı tutup F5'e basıp
You'll have lots of time to reflect on this now.
ne? F5'e bastığınız zaman onu tutuklamış olacaksınız. Sizin arabanıza binecek. Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Her şey bu kadar. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bana destek olmak için videoya like atmayı, alttan kanala abone olmayı ve istediğiniz mod varsa altta yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.